Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayarımıza Cities Skylines nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim. İlk önce verdiğim linkten oyunumuzu indiriyoruz arkadaşlar. Ve RAR'a çıkartıyor. RAR'dan klasörü çıkartıyoruz. Ondan sonra burada setup var. Setup'a tıklıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Setup'a tıklıyoruz ve bilinmeyen kullanıcı, bilinmeyen bir yayıncı ait bu uygulamanın cihazına değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Setup.exe.com yayıncı bilinmiyor, dosya kimliği bu bilgisayar sabit sürücü. Evet derseniz bilgisayarınıza yükleme başlayacaktır. Hayır derseniz otomatik olarak kapanacaktır. Evet diyoruz, bekliyoruz. Buradan dil seçmemizi istiyoruz. Direkt biz Amerikan seçiyoruz. Çünkü Rusya daha zor. Amerikan'ı en azından bildiğimiz için direkt install diyoruz. Ve bekliyoruz. Önümüze böyle geldi. Next diyoruz. Benim yaptıklarımı yapın. Buradan istediğiniz yere seçiyorsunuz. İster D diskine, ister C diskine. Ben direkt D diskine kurayım da sonra bir şey olmasın. Next diyoruz. Buradaki saatler takılı öyle kalıyor ve next install dedikten sonra bilgisayarımıza Cities Skylines yükleniyor. Bunun yüklenmesini bekledikten sonra artık ne bileyim artık yani yüklenir mi yüklenmez mi bilmem. Ama hızlı yükleniyor. 17-18 diyor bende, 19 diye, 21 diye. Şu an burası bir saat olur neredeyse. Burası yüklendikten sonra arkadaşlar zaten direkt siz direkt orada yukarıda bir şey verecek. Ona tıklayacaksınız. Az önce hani böyle next dediği yer vardı ya, oraya böyle soru işareti gelecek. Ona tıklayacaksınız. Soru işareti, yani oraya bir şey gelecek. Devam et diye bir şey gelecek. Ona tıklayacaksınız ve oyunumuz başarıyla inmiş olacaktır. Ben inmiyorum çünkü 10 GB adı üzerinde. Ay pardon, 5 GB. Ben yüklemesini istemiyorum. Cancel diyorum ve kapatıyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ki sizlere daha güzel videolar gelsin. Ve arkadaşlar yakında videolar gelecek ama oyun videoları şey olarak gelecek diyelim. Nasıl desem, Yani Wolfteam oynamayacağım. Wolfteam envanterleri çekeceğim. İşte Wolfteam çar hesapları, Wolfteam hesapları çekeceğim. Artık oyun hileleri nasıl indirilir, nasıl yapılır onları da göstermeye başlayacağım. Zula'dır, Wolfteam'dir, istediğiniz kadar. PUBG yapamayız. Artık oyun hileleri de atmaya başlayacağım. İster Zula, işte Zula altın hilesi, Zula, işte Zula ZP hilesi, Zula, ay pardon, Wolfteam nakit hilesi, Wolfteam KP hilesi, Wolfteam altın hilesi. Hepsini göstereceğim ama bunların için sizlerden 10 like bekliyorum. Bakalım 10 like gelirse, 10 like gelirse arkadaşlar sizlere söz veriyorum. Wolfteam nakit hilesi. Bakın nakit hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama karşılığı var onun da. Onun bir karşılığı var. Sebebi kanalıma abone olacaksınız. Instagram'dan bana yazacaksınız. Instagram'dan yazdık. Zaten ben her yani o videonun, bu videonun altına ismimi bırakacağım. Oradan girip oradan zaten direkt Wolfteam Pro'su 2 yazdığınızda direkt önünüze ilk baştaki çıkıyor. Ona tıkladıktan sonra zaten oradakini yaparız. Yani oradakini görürsünüz diyorum. Oradan sonra bana DM atın, DM mi diyorlar. Yani bana yazın oradan. Oradan yazdıktan sonra ama kanala abone olduğunuzu simgesini fotoğrafını atın ki SS yani fotoğrafını, ekran görüntüsünü atın ki ben de bakayım, inanayım diye. <coughs> Pardon. Instagram'dan yazdıktan sonra bu videoya geleceksiniz, diyeceksiniz ki işte Instagram hesabına bakar mısın? Ya da işte Instagram'dan sana yazdım diye yazarsanız ben de bakarım. Yani karşılığı bunlar. Bazıları parayla yapıyor işi. Ama daha ben o işe gelmedim. Parayla yapmak için. Çünkü niye? Kanalın daha sayısı az. Kanalın sayısı tam böyle 1000, 2000 falan abone olsam tamam. Hem görüntü izlemeleri bu aralar düşmeye başladı. Zaten kanalımın size analizlerini ben sunacağım. Bu videodan sonra kanalımın son durumları diye göstereceğim. Kanalımın yani oyun videoları yayınladığım zaman kanalım çok izleniyordu. Aşırı izleniyordu. Yani öyle böyle değil. Hatta bakın gelin şöyle bir Göstereyim. Kanalımız. Şunu kapatalım hemen. Başlamadım. Bakın yüklenen popüler videolar diyor. Şöyle. Gördünüz mü? Yüklenen popüler videolarım burada bakın. Wolfteam'de ücretsiz nakit KP. Bu siteye çok kişi dislike etmiş. Sebebi arkadaşlar orada nasıl diyeyim şimdi, bana da gelmedi. Çünkü yani ben denedim denedim videoyu sileyim diye ama şey çok fazla, izlenme çok fazla. Görüntüleme 643, neredeyse 2 ay sonra 1000 olacak. Zaten en çok ben buradan 4000 saatimi çıkartıyorum. Para kazanmak için 4000 saatimi. Ben şimdi bunu silersem izlenmem düşecek. Aşırı düşecek hem de. Silmek istemiyorum. En azından dedim ki 4000 saat açılınca kadar bu video dursun. Ama merak etmeyin, bu yalan yani, o zaman çalışıyordu yani güncel değil artık bu. Bir iki günlüğüne çalışıyordu bu site. Wolfteam benim yayınladığım siteyi duyunca direkt zaten o siteyi kapattırmış. Dava falan mı açmış, ne etmiş. Ama Allah'tan bana telif atmamış. Allah'a şükürler olsun. Yani orada çünkü yazıyordu, ben siteye giriş yaptığımda, KP yolladığımda, bu videoyu yayınladıktan sonra 2 gün sonra gelmedi nakit. Gittim ben de bir daha test edeyim dedim. Ondan sonra işte KP'yi yükle dedim. Dedi ki Wolfteam tarafından site engellendi. Artık siteden sipariş falan alamazsınız dedi. Yani KP falan alamazsınız dedi. Bir iki günlüğüneymiş. Kader buymuş. 643 ve yani ben bunu silersem bayağı bir izlenmem düşecek. Wolfteam, bunu biliyorsunuz çoğunuz. İşte Wolfteam nasıl oynanır. Bundan sonra zaten bundan sonrası bakın. Gördünüz mü? Yani hepsi çok izlenmiş. Bakın. Bunu geç. Bu bilgi videosu. Yani Wolfteam ile bütün oyunlarım bak, 2. Dünya Savaşı 60 kişi izlemiş. 58 kişi izlemiş. 56 kişi izlemiş. 54 kişi izlemiş. 52 kişi izlemiş. 51 kişi. 50 kişi. Yani o zamanlarda arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. O zamanlarda kanalımda nasıl desem Kanalımda o zamanlarda neredeyse 50'ye kadar çok vardı. Bakın Wolfteam oynarken en fazla ne kadar? Bakalım. Evet. En az 27 kişi, 27 kişi izliyor. En az. Ama şimdi benim bu videolarıma gelip bakarsanız bak Windows 10 hızlandırma, işte Wolfteam nasıl iner, Gamma Play nasıl iner, Wolfteam'de insan vs insan, işte TL Launcher. Bu döneme kadar en çok izlenen benim videom, bu döneme kadar en çok izlenen videom TL Launcher nasıl indirilir? Yani Wolfteam bırakılır. En çok izlenen videom TL Launcher nasıl indirilir? Ama bu şeyleri yaptıktan sonra bunları yaptıktan sonra sizlere sunacağım artık hileleri falan. Ama bir ayınız falan var. Bir ay böyle ücretsiz yapacağım ki insanın ayağı alışsın. Ondan sonra 5 lira yapacağım ilk önce. Tabii o istediğinize bağlı. 5 lira yapacağım ilk önce. Ondan sonra 6, 7. Her haftada 1 lira artıyor. Her haftada. 2 hafta geçtikten sonra, yani 14 gün geçtikten sonra 5'in üzerine 14 ekle. Yapalım hatta. Şöyle. 5'in üzerine 14 ekledim mi 19 TL. Neredeyse 20 TL işte. 20 TL falan olacak yakında. Zaten çoğunlukla çoğu kişiler 20 TL falan da satıyor. Olmazsa Instagram'dan benden ulaşamazsanız zaten ben bu videonun altına Facebook hesabımın da şeyini vereceğim. Pardon. Şöyle. Direkt zaten ben size linkimi vereceğim. Direkt linkimi verdikten sonra nasıl diyeyim? Buradaki linki vereceğim ben size. Bakın hatta test edelim. Bakalım geliyor muymuş? Şöyle yapıştır. Bakalım geleyim mi benim linki?
Evet, gördüğünüz gibi benim buraya geleceksiniz siz. Siz direkt Alperen Konakçı'nın buraya geleceksiniz. Ben olduğum için direkt beni buraya atıyor. Buradan bana yazarsınız. Ondan sonra siz de görürsünüz. Hatta bakın 4 tane daha mesaj var. 4 tane daha mesaj var yani. Düşünün. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dediğim gibi bakın bir ayınız var. Bir ay sonra işte abi bana indirim falan yapsanız yok arkadaşlar. Ama bir ay sonra dediğim gibi yapmaya başlayacağım. Bir ay böyle ücretsiz. Yani bu videoyu 24'ünde yayınlıyorum. Bakın hemen çeker çekmez hemen direkt şey yapacağım. Çeker çekmez direkt yayınlayacağım. Bakın saat şu an 5:34. Ben bunu yükleyip edince kadar saat 5 kaç olur? Sabah yani 5 kaç olur? Saat 5:40 falan, 5:45 falan olur. Yayınlayayım edince kadar, işlenecek kadar. 45 dakika, 45 falan olur yani 7:45 falan olur yayınlayınca kadar. Belki yok ya, o kadar olmaz. Yani bir ayınız var. Bir ay sonra şey yapmaya başlayacağım. Sebebini yakınlarda açıklayacağım. Sebebini. Ama sebebini yakında hesabımdan açıklayacağım. Facebook hesabımdan. Oradan da beni takip etmeyi unutmayalım. Çok uzun oldu ya. 6-7 dakikası öyle uzun oldu ki. Neyse. 2-3 gün sonra bir konuşma videosu, yani bir şey yaparım ben. Bilgilendirme videosu. Size zaten 100 MB olmuş. Ne kadar yüklenir ki hızlı hızlı yükleniyor. 15 dakikada yüklenir. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Dediğim gibi Instagram hesabımın ismini veriyorum. Ulaşamazsanız Instagram hesabımdan Facebook hesabıma da direkt yazabilirsiniz. Dediğim gibi Facebook hesabın, diyelim Facebook hesabıma yazdınız, yorumlara diyeceksiniz ki yaptım bu videonun altına Facebook hesabını yazdım. Size göre bir videolar çekeceğim. Ondan sonra paralı olacak. Zaten siz de bilirsiniz. Çoğu kişi böyle yapıyor. Her şeyi tekrar ediyorum değil mi? Çok saçma. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.